Arkadaşlar herkese merhaba. Ben uzman psikolog Levent Yağmuroğlu. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Videoya geçmeden hemen önce kısaca hatırlatmakta fayda var. Bazen videoları paylaşıyorum ama sizlere eriştirmediğini düşünüyorum. Onun için bildirimleri açarsanız sevinirim. Yani ben video attığım zaman sizlere de bildirimlerin gelmesi gerekiyor. Hatta elinizdeymişken kanala hala abone olmayanlar varsa abone olursanız sevinirim. Evet, geçelim konumuza. Yaşadığınız toksik bir ilişki varsa veya kendi ilişkinize daha profesyonel bir gözle bakmanız adına, ayrıca bu konuda farkındalığınızın artması adına bu hafta ilişkide bağlanma stillerinden bahsedeceğim. Sizlerle ilişkiler konusunda kişilerin bağlanma stillerini ve bunların nasıl geliştiğini ve ilişkiler üzerindeki etkilerini konuşacağız. Hazırsanız geçelim videoya. Hepimizin duygusal ilişkilerimizdeki rolleri belirgin olabiliyor. Kimi kıskanç olabiliyor, kimisi umursamaz takılabiliyor, kimi terk edilmeye karşı aşırı duyarlı olabiliyor. Tabii ki her ilişkimiz farklı hissettirir ama yaşamış olduğumuz ilişkilerde de üç aşağı beş yukarı aynı rolleri sergileriz. Bütün bunları açıklamak için İngiliz psikanalist John Bowlby çocukları, onların anne ve babalarıyla olan ilişkilerini, iletişimlerini inceleyip ve bu çocukların erişkin oldukları zaman romantik ve duygusal ilişkilerini de inceledikten sonra ortaya attığı bir kuram, bağlanma stilleri. Bowlby doğumla iki buçuk yaş arası dönemi kritik bir dönem, iki buçukla beş yaş arası dönemi de hassas dönem olarak adlandırıyor. Yani bağlanma stillerinde bu yaş aralığı çok önemli. Çünkü bu yaş aralığında gelişiyor. Bu yaş aralığınızda annenizle veya babanızla oluşan o ilk bağ artık hangisiyle oluştuysa gelecekte kuracağınız ilişkileri, bu ilişkideki rollerinizi ve tutumlarınızı belirliyor. Toplamda dört adet bağlanma stilinden bahsediliyor. Bunlar güvenli bağlanma, kaçıngan bağlanma, kaygılı bağlanma ve kaygılı kaçıngan bağlanma diye ayrılıyor. Bu dört bağlanma stilini şu şekilde anlatmak istiyorum ki kafanızda daha iyi canlansın. Önce çocuklarda nasıl geliştiğini, yani anne ve babalarıyla olan ilişkilerinde bunun nasıl geliştiğini açıklayacağım. Daha sonra da erişkin oldukları zaman ilişkilerine nasıl yansıyor, ilişkilerindeki tutumlarına nasıl yansıyor bunlardan bahsedeceğim. Evet, ilki güvenli bağlanma ile başlamak istiyorum. dört yaşına kadar olan çocuklar genellikle anneleri ile ayrılık anksiyetesi yaşarlar. Bu bağlanma stilindeki çocuklar anneleri geldiğinde sevinirler, anneleri gittiğinde de üzülürler. Fakat bu normal bir mutluluktur veya normal bir üzüntüdür. Öyle uç seviyelerde yaşamazlar. Bu duyguları rasyonel bir şekilde yaşar bu bebekler. Bunu illa anne diye kafanızda ilişkilendirmeyin. Ben bakım verenin genelde anne olduğunu düşündüğüm için anne örneğinden gidiyorum. Bu baba da olabilir. Annesi ölmüş olabilir. Yani bebeğe bakım veren kişi kimse. Bu güvenli bağlanma stiline sahip olan çocuk aralarında en sağlıklı olandır. Annesi veya babası bu çocuğun ihtiyaçlarını normal bir şekilde karşılamıştır. Ne eksik ne fazla. Yani onu ilgi manyağı yapmamıştır. Aynı zamanda ihtiyaçlarını da karşılamayacak duruma getirmemiştir. Bu dengeli ve tutarlı bir şekilde oluşmuştur.
Peki bu çocuklar erişkin oldukları zaman duygusal ilişkilerinde nasıl bir tutum ortaya koyuyorlar? Biraz da bundan bahsedelim. Güvenli bağlanma stiline sahip olan insanların duygusal ilişkileri sağlıklı, tutarlı ve uzun süreli olabiliyor. Bu erişkinler bebeklik dönemlerinde anneleri tarafından ihtiyaçları karşılanmış, onaylanmış ve kendilerini güvende hissetmişlerdir. Tabi bunlarla beraber kendilerini de değerli hissettikleri için ilişkileri de daha tutarlı oluyor. Güvenli bağlanma stiline sahip olan insanların genel özellikleri şu şekildedir. İletişim becerileri yüksektir. Dengeli sosyal ilişkiler kurabilirler. Sosyal ortamlardan kendilerini geri çekmezler. İlişkileri sağlıklı ve tutarlıdır. Aynı zamanda duygularını düzenleyebilirler, regüle edebilirler. Yani bu insanların kendilerine karşı bakış açıları hep pozitiftir. Öz saygı ve özgüven gibi unsurlar hasar görmemiştir. Yalnızlık bu kişileri çok fazla rahatsız etmez ama aynı şekilde ilişkilerde de kendilerini rahatlıkla ifade edebilirler. iki. Kaçıngan bağlanma. Farklı literatürlerde güvensiz kaçınma olarak da geçiyor. Bu bağlanma tarzına sahip olan bebekler ise annesi geldiği zaman sevinmez, annesi gittiği zaman da üzülmez. Duygusuz gibidir, kayıtsızdır. Zaten bu bebeklerde farkındaysanız bağlanma gerçekleşmemiştir de. Erken yaşta evlenip çocuk sahibi olan ailelerin bebeklerinde bunu görebilirsiniz. Kendi sorumluluklarını almaktan çocuklara ilgi veya zaman ayıramazlar. Bu aileler çocuğa karşı ilgisiz olabilirler. Yani bebekle anne arasında bir duvar, mesafe olabilir. Çocuğun ihtiyaçları karşılanmamıştır. Çocuk genelde kendi iç dünyasında büyür. Anne veya babasından herhangi bir beklentisi de olmadığı için onlara karşı güveni de yoktur. Peki bu bebekler erişkin oldukları zaman ilişkileri nasıl olur? Kaçıngan bağlanma tarzına sahip olan kişilerde bağımsızlık duygusu yüksek olduğu için bu kişiler fiziksel veya duygusal yakınlıktan kaçınırlar. Mutluluklarını, üzüntülerini, korkularını dile getirmekten, yani duygularını ifade etmekten çekinirler. Bebeklikte kendi iç dünyalarında yalnız başlarına büyüdükleri için onlara yaklaşmaya çalışan kişileri, ilişki kurmaya çalışan kişileri bir tehdit olarak algılayabilirler. Bu kişiler yalnız vakit geçirmekten daha çok hoşlanırlar ve birilerine bağlanmaktan dolayı da kaygı yaşarlar. Diğer insanlara güvenmekte de zorlanırlar. Yani bu insanların derin bir ilişki yaşaması diğer insanlara nazaran biraz daha zordur. Evet, üç. Kaygılı bağlanma. Bu bağlanma tarzına sahip olan bebekler anneleri gittiği zaman aşırı ağlarlar. Kendilerini yerden yere vururlar. Kendilerini parçalarlar. Fakat anneleri de geri geldiği zaman sevinmezler. Onlara karşı öfkelidirler. Hatta saçını çeker, vurur, yani annesine şiddet gösterir. Baktığınız zaman tutarsızdır. Neden tutarsızdır? Annesi gittiği zaman kendisini yerden yere vuran çocuk, annesi geri geldiği zaman sevinmesi lazım ama sevinmiyor, daha fazla öfke duyuyor. Bu tutarsızlığı nereden öğrenmiştir? Anne babaya karşı güvensizliğinden öğrenmiştir. Anne veya babaları bazen varlardır, bazen yoklardır. Çocuk anne veya babasının ona söylemiş olduğu yalanı anlamıştır. İşte on dakikaya geliyorum, beni burada bekle diyen anne eğer üç saat sonra, beş saat sonra gelmişse çocuğun annesine olan güveni bu noktada zaten kırılmıştır. Bu çocukların ebeveynleri konusunda kafaları hep karışıktır. Yani çocukta anneye karşı duyması gereken güven hiç oluşmamıştır. Peki kaygılı bağlanma tarzına sahip olan erişkinlerin ilişkileri nasıldır? Bu kişiler genellikle terk edilme ve reddedilme korkularıyla birlikte ilişki yaşarlar. Bu kişiler genellikle ilişkilerinde kıskançtırlar, yalnız kalmakta zorlanırlar ve özgüven konusunda da sıkıntı yaşarlar. Duygusal ilişkilerinde karşılarındakine bağımlı olmaya daha meyillidirler. Kendilerini sevilmeye değer biri olarak görmezler ve bu yüzden de partnerlerinden sürekli güvence beklerler. Bu kişiler özgüven konusunda da biraz sıkıntı yaşadıkları için genel anlamda eleştiriye kapalı olabilirler. Evet, dört. Kaygılı kaçıngan bağlanma. Bu bağlanma tarzına sahip olan bebekler anneleri gittiği zaman aşırı ağlarlar. Kendilerini aşırı yerden yere vururlar. Anneleri geldiği zaman aşırı sevinirler. Hemen kendilerini kucağa aldırtırırlar. Yani duygularını en uç noktada yaşar bu bebekler. Çünkü bu annelerin bebeklerine karşı aşırı korumacı bir tutumları vardır. Çocuğun ihtiyaçlarını haddinden çok daha fazla karşılarlar. Hatta çocuğun kendi sorumluluk alanına da müdahale ederek çocuğun yapması gereken görevi de annesi yapar. Yani son zamanlarda helikopter anne dedikleri türden. Tabi anne veya babalar bunun yanında tam zıttı bir davranışı da sergileyebilirler. Çocukların ebeveynlerinde ihmalkarlık, istismar veya çocuklar travma görmüş olabilirler. Yani bu çocuklar anne veya babalarını ya tam rahatlık ya da tam korku olarak görürler. Peki kaygılı kaçıngan bağlanma tarzına sahip olan erişkinlerin ilişkileri nasıldır? Bunlar genellikle ne kendilerine değer verir ne de karşılarındakine değer verirler. Tutumları genelde negatiftir. Bu erişkinler genellikle ilişkilerinde güven problemi yaşarlar. Yüksek kaygıya sahip olabilirler. Aldatılma korkusu yaşayabilirler. Bu insanların reddedilme ve terk edilme korkuları diğer insanlara göre daha fazladır. Psikiyatrik açıdan bakıldığında duygu durum bozuklukları, kişilik bozuklukları, hatta madde kullanımı bile bu insanlarda görülebilir. Bu dört bağlanma tarzına baktığımız zaman aralarında en sağlıklı ve en tutarlı olanının güvenli bağlanma olduğunu görüyoruz. Peki nasıl güvenli bağlanan birisi olabilirim? Öncelikle bu anlattıklarım arasında kendi bağlanma tarzınızı keşfedin. Çünkü değişim önce farkındalıkla başlıyor. Duygularınızı, korkularınızı, kaygılarınızı, öfkelerinizi partnerinizle paylaşmayı öğrenin. O olduğunda veya olmadığında hisleriniz ne yönde gelişiyor? Bunu yakalamaya çalışın. Hepimizin ilişkiler konusunda zaman zaman bilişsel çarpıtmaları veya irrasyonel düşünceleri olabiliyor. İşte ilişki denilen şey yorucu bir şeydir. Aşk insana zarar verir, insanı yıpratır, yaşlandırır gibi düşünceler. İçinizdeki bu bilişsel çarpıtmaları fark edip onları daha işlevsel, daha olumlu ve daha rasyonel düşüncelerle yer değiştirmeye çalışın. Bir ilişkiden beklentiniz nedir? İlişki normlarınız veya standartlarınız nelerdir? Ve bunlar karşı tarafın sınırlarını ne kadar ihlal ediyor? Onu ne kadar rahatsız ediyor? O buna ne kadar musamma gösteriyor? Bu soruları cevaplandırmaya çalışın. Terk edilme, reddedilme, yalnızlık gibi durumlara karşı nasıl düşünceler geliştiriyorsunuz? Bu düşüncelerle birlikte nasıl tavırlar sergiliyorsunuz? Yalnızlık sizin için bir felaket mi?
Bütün bu düşünceler ne kadar rasyonel, ne kadar mantıklı? Bunları da aslında cevaplamakta fayda var. Özgüven veya öz saygı konusunda gelişim kaydetmek için kendinizin güçlü veya daha iyi hissedebileceğiniz yanlarınızı keşfedin. Onları ön plana çıkarmaya çalışın. Yani bunlarla birlikte kendinize bakış açınızı değiştirin. İlişkilerde kendinizi ifade etmekten çekinmeyin. Bütün bunların yanında bu düşüncelerinizin değiştirilemez, katı bir şekilde olduğunu düşünüyorsanız bir terapistten yardım almaktan da çekinmeyin. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bağlama tarzlarını konuştuk. Umarım sizler için farkındalık katan bir video olmuştur. Videomu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip ederseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.